Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta bu kontrol yapılarımızdan bahsetmiştik. Kontrol yapılarımız işte if, iç içe geçmiş if else blokları, else if'lerle beraber en son kullanabilecek, default olarak kullanabilecek else yapısından bahsetmiştik. Sonra bu hafta işte bitirebilirsek for while, do while yapılarını, belki switch case ve break continue yapılarını işleyeceğiz. Onun için dersimize kaldığımız yerden devam edelim ve ikinci en önemli, en çok kullanılan yapılarımız arasında olan for döngüsüne giriş yapalım. For döngüsü arkadaşlar, hani if'te biz sadece bir işlemin bir kere yapılmasını talep etmiştik. Halbuki akış diyagramlarında gördüğümüz bir şeyin bitinceye kadar sürekli tekrar edilmesini sağlayan bir döngü yapımız vardı. Biz onları paralel kenar, eşkenar dörtgenle halletmeye çalışıyorduk. Burada ise C dilinde, daha C dili tabanlı kullanacağımız Arduino kodlarımızda for yapısını, for döngüsünü iyi biliyor olmamız lazım. Hemen biz for döngüsüyle ilgili işlemimize giriş yapalım. For döngüsü genel olarak arkadaşlar şurada başına bir for için anlamında. For ne için? Şu başlangıç bir numaradaki başlangıç değeri bir kere ele al. Ondan sonra 2'deki koşulu sürekli tekrar et. Biz ne diyorduk? If x büyüktür 10 veya if x eşittir z gibi böyle tanımlamalar yapıyorduk. İşte oradaki if'teki kullandığımız koşulun tam olarak kullandığı yer 2 numaralı adımımız olan yeşil olan bölge olacak. Dolayısıyla biz burada koşul sağlanıp sağlanmıyor mu onu kontrol edeceğiz. Daha sonra 3 numaralı alana gideceğiz. Diyeceğiz ki bak yukarıdaki koşul sağlandı. O zaman şu 3 numaralı alanı işletelim. O 3 numaralı alanı işlettikten sonra 4 numaralı değişim alanına geleceğiz. Bunu şöyle tahta üzerinde bir göstermeye çalışalım. For x eşittir 3'ten x küçük 10 olduğu müddetçe işlem yap. Her defasında da x'i 1 arttır. Şuradaki güzel parantezler içerisinde de ne yaz? Serial print for çalışıyor diyelim. Sonra bir başka istersen buraya da başka kodlar ekleyebilirim. Üstüne başka kodlar ekleyebilirim. Yeter ki şu iki güzel parantez arası olsun. Ben istediğim kadar buraya kod ekleyebilirim. Burada benim yapmak istediğim, yapmaya çalıştığım şey ne aslında?
1 numaralı alan, 2 numaralı alan, 3 numaralı alan ve 4 numaralı alan. Şimdi bu nasıl çalışıyor? For döngüye girdi. Girdi. İlk yaptığı işlem ne? Şuradaki 1 numaralı alanı yapıyor. Ve 1 numaralı alanı sadece bir kere yapıyor. Bir kere yapıyor. Her girdiği for'un her başlangıcında şu 1 numaralı alanı bir kere yapıyor. For numaralı alanı yaptıktan sonra hemen otomatik olarak 2 numaralı alana geçiyor. 2 numaralı alandaki koşulu kontrol ediyor. Diyor ki x'imin şu andaki değeri 3. 3 ondan küçük mü? Küçük olduğu için buranın sonucu ne olarak geliyor karşıma? True olarak geliyor. Yani burası true olduğu müddetçe if'te de neydi? If parantezin içerisindeki sonuç true olarak bizim karşımıza çıktığı müddetçe ne yapacaktık? Biz if bloğunu çalıştıracaktık. Burada da benim karşıma true geldiği için şöyle siyah kalemle yazayım. True sonucu geldiği için otomatik olarak 1, 2, 3. 3'e geldim. Ekrana ne yazmamı istiyor? For çalışıyor. Ekranım nerede? Burası da benim ekranım olsun. Siyah ekranım olsun. Hemen ne diyorum? For çalışıyor. Print ln olsun ki bir alt satır otomatik olarak geçsin. Çalışıyor. Olduğu gibi yazdık. For çalışıyor dedik. For çalışıyor. Tamam, geldik. Şurada işte kaç tane satır, kaç tane kod varsa hepsini aldım, işlettim. Yani 3 numaralı bloğumun artık şurası sonuna geldim. Şundan sonra gideceğim yer şuradaki x artı artı alan olacak. X artı artı olmak zorunda değil. X eksi eksi olabilir, x çarpı 5 olabilir, x eksi 10 olabilir, x bölümünden başka bir şey olabilir. O hiç önemli değil. Buradaki değişim, neyi değişim, neyi gözlemlemek istiyorum? Onu dikkate alacağım. Burada ne demiş? X'i 1 arttır. X artı artı yazmak yerine ne yazabilirim aslında buraya? X eşittir x artı 1. Nerede kullanıyorduk bunları? Akış diyagramlarında sürekli sonuç eşittir sonuç artı 1 mesela. Sayıcı eşittir sayıcı artı 1 yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Her seferinde 1 arttırıyorduk. Şimdi buradaki x değerime ne yaptım? 1 arttırdım. X değerim kaçtı? 3'tü. 1 arttırdım. 4. 4'ten sonra ne geleceğim? 2'ye.
2'ye geldim. 2'de 4 ondan küçük mü? Evet, ondan küçük. O zaman ne yazıyorum ekrana yine? For çalışıyor. 3 tamamladım. 4'e geldim. 5 oldu. 5 ondan küçük çalışıyor. 6 oldu. 6 ondan küçük for çalışıyor. 7 yaptım. 7 ondan küçük for çalışıyor. 8 yaptım. 8 ondan küçük for çalışıyor. 9 yaptım. 9 ondan küçük. Şöyle alt alta yazdığımızı düşünelim. 9 için yapıyoruz şu anda. 9 için yaptım ve for ekrana 9 ondan küçük olduğu için true değerini döndüğü için for çalışıyor yaptım. Sonra gideceğim adım ne olacak? 3'ün tamamını bitirdiğim için otomatik olarak 4'e geldim. X'in değeri kaç oldu şimdi? 10. 10 ondan küçük mü? Hayır. Artık burası ne oldu?
False.
False oldu. False olunca ne yapıyorum ben? Şurayı artık görmüyorum. Bütün for döngüm bitmiş oldu. Hiçbir işlem yapmıyorum. Dolayısıyla ekrana ne için, hangi değerler için yazdım? 3 için yazdım, 4 için yazdım, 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 yazdım. En son 9 için yazdım. 10 için, 10 için hiç döngünün içerisine girmedim.
Yazamadık.
10 için döngünün girmesine hiç ihtiyaç hissetmedim. Dolayısıyla benim for yapım ilerlerse nasıl ilerliyor? Şu 1, 2, 3, 4 başlıkları altından gidelim. Önce 1, sonra 2. Eğer burası true ise sonra 3, sonra 4. Sonra tekrar 2'ye geliyorum. Yine burası true ise şöyle devam edeyim. 3, 4, 2. Yine burası true ise 3, 4, 2. Burası true ise aynı şekilde devam ediyorum. 3, 4, 2. Burası false oldu diyelim. Otomatik olarak ne oldu? Artık bitti. Sona geldim. Dolayısıyla for yapısı, evet for yapısını 4 bloğa ayırabiliriz. Birinci bloğumuz başlangıç ve sadece bir kere yapılacak olan işlem.
İkinci bloğumuz koşulun kontrolün yapılacağı ve for'un çalışıp çalışıp çalışmamasına karar vereceğimiz yapı olan alan olacak. 2 numaralı yapımız. 2 numaralı yapımız true ise otomatik olarak 3 numaralı alanda yer alan kaç kod varsa 1 olsun, 2 olsun, 3 olsun, 100 olsun, 1000 olsun tamamını artık işlem almaya başlıyoruz. Tamamını hesap etmeye, tamamını artık execute etmeye başlıyoruz. 3 numaralı güzel parantezin dışına imlecimiz şuraya yanıp sönmeye geldiği zaman burasının çalıştığı için her halükarda şu 4 numaralı bloğa gidecek. 4 numaralı blokta ister ben x'i artırırım, ister y'yi arttırırım, ister z'yi arttırırım, istersem x'in değerini burada değiştiririm, istersem azaltırım, istersem çarparım, istersem bölerim, istersem ekrana bir şeyler yazdırırım. O hiç önemli değil. 4 numaralı alanında işini bitirdikten sonra nereye geleceğim? Yine 2'ye geleceğim. Diyeceğim ki bu son durumda yine x ondan küçük mü? X ile ilgili işlem yapıp yapmadığımı sormuyor. Diyor ki x hala ondan küçük mü? Bana onun cevabını ver. Ben x'in ondan küçük olduğunu iddia ediyorsam, evet true diyorsam yazılım olarak ben ne yapacağım? Otomatik olarak geleceğim. Yine 3 numaralı alanı çalıştıracağım. 3'ten 4'e, 4'ten 2'ye, 3'e, 4'e, 2'ye, 3'e. Yani 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. En son nerede kalacak? 2'de. Şartın sağlamadığı sonsuz bir döngüdeyse eğer, şartın sağlamadığı 2'de ne yapacak? Kendini abort edecek. Otomatik olarak şart burada false olarak döndüğü anda diyecek ki ha artık benim x ile ilgili hiçbir işim kalmadı. Dolayısıyla artık for'un işlevi sona erdi. Ne zamana kadar? Biz bunu bir daha çağırıncaya kadar artık for'un hiçbir işlevi kalmadı. Biz for döngüsünü bir daha başlatıp şu x eşittir 3 değerinden başlamadığımız müddetçe bu olmaz. Mesela dedik ki x eşittir 3 ve x diyelim ki 2'den küçük olduğu müddetçe x'in ilk değeri kaç? 3. Peki 3 2'den küçük mü? False. O zaman hiç işlem yapmadı. Hiç işlem yapmadı. For'un içerisine hiç girmedi. Yani az önce burada for çalışıyor diye ekrana yazdığımız her şey otomatik olarak silindi. Yani benim kodum sadece Şu işlemi yaptı. 1 ve 2 numaralı işlemi yaptı. Eğer şuradaki koşul sağlanmıyorsa for'a tamam giriyor. 1 numaralı başlangıç işlemini yapıyor. 2 numarayı kontrol ediyor. 2 numara eğer true ise devam edecek. Aksi takdirde 2'nin olduğu yerde ben ne yapıyorum? İşlemi sonlandırıyorum. Senin işin buraya kadar diyorum. Ve sonraki varsa eğer bir işlemin kodun oraya geçmesini sağlıyorum. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Anlaşılıyor mu? Tekrar etmemi istediğiniz bir yer var mı?
Anlaşılıyor hocam.
Tamam, güzel. Yani dolayısıyla ben for deyince şunu anlayacağım arkadaşlar. For'umun 4 farklı bloğu var. Bir nolu alanı, başlangıç alanı en başta ve sadece bir kere yapabiliyorum. For'un içine girer girmez sadece bir kere yapabiliyorum. Ve en başta yapmam gereken işlem başlangıç değerim, başlangıç parametrem diyelim işlemim. 2 numaralı koşul alana geldiğim zaman eğer 2 numaralı koşul alanı doğruysa 3'e geçiyorum. Doğru değilse ne yapıyorum? Otomatik olarak for'un içinden çıkmış oluyorum. Tamam, bunda doğru olduğunu düşünelim. Otomatik olarak 3'e geldim. 3'ün içindeki bütün işlemleri yaptım. Veya bütün işlemleri kale almaya başladım. Onları tek tek çağırdım. İşlemlerimi tamamladım. Ondan sonra 4'teki değişim adıma gidiyorum. Değişim adımını da tamamladıktan sonra eğer işim gerçekten orada da bittiyse ne yapıyorum? Otomatik olarak 2'ye geliyorum, 3'e geliyorum, 4'e. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Ne zaman? 2'deki koşul sağlanmadı, ister ilk for girişinde olsun, ister 3. isterse milyonuncu andaki for döngüsünde olsun, otomatik olarak ben ne yapıyorum? For döngüsünün içinden çıkmış oluyorum. Dolayısıyla for yapımı tamamlamış oluyorum. Tamam. Mesela örnek elimizde bir Arduino devremiz var. Arduino devremizde şöyle bir sorunumuz var. Diyor ki, tahtada yapalım bunu. Loop'un içerisindeki kısımdan bahsediyoruz biz şimdi. Diyor ki for I eşittir 0'dan i küçük 10 olduğu müddetçe i'yi arttır ya da i eşittir i artı 1. İkisi de aynı anlama geliyor. Tamam. Gel hemen güzel parantezini aç. Ve güzel parantezini otomatik olarak kapat. Ki ben bir yerde hata yapıyor muyum, yapmıyor mu? Onun önüne geçebileyim. Ekrana diyorum ki hemen serial print i'nin değeri iki nokta üst üste bir tane de boşluk bırakıyorum. Noktalı virgül. Sonra ekrana bir de ne yazıyorum? Serial print ln i'nin değerini yazıyorum. Başka bir şey yapmama gerek var mı? Bir de böyle hemen bitmesin diye şöyle biraz daha işlemi yavaşlatıyorum mesela. Ne diyeyim? 100 milisaniye olsun. Geldim. Devremin içine girdim. Devremin içine girdim. İlk önce neyle başlıyordum? For yapısıyla başlıyorum değil mi? Şuradaki işlemle yapıyorum. Bir kereliğine. Burası benim birimdi. Burası benim ikimdi. Burası benim dördümdü. Buranın tamamı da 3 nolu yapımda. Şurası da benim ekranım olsun. Ekranım. İ eşittir 0. Tamam, güzel. İ ondan küçük mü? 1 ondan küçük mü? Evet, tamam, o zaman güzel parantezin içerisine giriyorum. Ekrana ne yazıyorum? İ'nin değeri 2 nokta üst üste bir de boşluk bırakmışım. Sonraki satırda ne var? Diyor ki i'nin değerini yaz. İ'nin değeri şu anda kaç?
0.
Güzel. İ'nin değeri 0. Burada ln yapısı olduğu için imleç otomatik olarak nereye geçiyor? Satır başına geçiyor. Tamam mı? İmleç şu anda burada yanıp sönüyor. Ln olduğu için break atıyoruz. Otomatik olarak aşağı inmiş oluyor. Geldim 100 milisaniye bekledim. Ondan sonra gittim i'nin değerini 1 arttırdım. İ'nin değeri kaç oldu şimdi? 1.
1.
1 ondan küçük mü?
Küçük.
Evet. Gel tamam. Ekrandan i'ne ne yazacaksın?
1.
İ'nin değeri 1, değil mi? Bunu nereye kadar yapacağız?
9'a kadar.
8 için yapalım mesela en son.
İ'nin değerini 8 için yaptık. 8 için yaptık. Değerimiz kaç oldu? 9. 9 ondan küçük mü?
Küçük.
O zaman bu işlemi 9 için de yapacağız. İ'nin şu anda değeri 9. Ben i'nin değerini 9 olarak girdiğim anda ne yapıyorum değerini? Otomatik olarak
Bir arttıracak. Bir arttırdı.
kaç oldu şimdi?
10. Ama 10 ondan küçük değil.
10 ondan küçük mü?
Değil. False.
False oldu değil mi burası?
Evet.
Peki false olunca ben ne yapıyordum?
Bitiyordu. Çarpı.
Bitiriyordum. Abort ediyordum artık. Benim for'um bitti. Dolayısıyla ekrana en son ben hangi değeri yazdım? İ'nin değeri eşittir 9 yazdım değil mi?
9.
En son. İ'nin değeri 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. En son i'nin değerini 9 olarak yazdım. Peki toplam kaç tane değer yazdım ben şimdi buraya?
10.
10 değer değil mi? Peki mesela ben burada ln kullanmamış olsaydım ne olurdu? Şöyle yan yana yine i'nin değeri, şöyle i'nin değeri, i'nin değeri böyle yan yana gitmiş olur değil mi?
Hepsi yan yana yazılırdı.
Ln'i kullanarak ben diyorum ki line break yapıyorum. Yani satır başına geç diyorum. Bunu yazdıktan sonra satır başına geç diyorum. Böylece alt alta düzgün ve düzenli bir şekilde bunu vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla benim bu for yapım i'nin değerini sıfırdan 10'a kadarki kontrolünü yapıyor. Ondan küçük olduğu her adımda ne yazıyor ekrana? İ'nin değerini, metnini yazıyor. Bir de i'nin o zaman o anki değeri kaçsa onu yazıyor. Peki i küçük eşittir 10 yazdım. Ne yazacağım?
Onu da yazabiliriz. Bu sefer onu da deneyeceğiz. Onu da oluyor.
Evet. İ'nin değeri 10 oldu. 10 dahil oldu değil mi şimdi?
Dahil evet.
Tamam, güzel. Peki bir de size şöyle bir şey söyleyeyim. İ büyük büyük eşittir 0 olursa. İ'nin ilk değeri kaç? 0.
0
0 sıfırdan büyük eşit mi?
eşit.
Ne yap? İ'nin değerini yaz. İ'nin değeri kaç oldu şimdi?
Aynen. Bir arttıracağız.
1 oldu. 1 sıfırdan büyük mü? Yaz. 2 yap. 2 sıfırdan büyük mü? Yaz, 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 yaz. 10 katrilyon değerine geldi.
10'a kadar.
10 katrilyon sıfırdan büyük mü?
Büyük.
Ama o zaman ben burada neye neden oldum?
Büyük.
Sonsuz koddan çıkamıyor.
Sonsuz bir döngüye neden oldu değil mi? O zaman burada kullanacağımız büyük eşittir, küçük eşittir, büyüktür, küçüktür ifadelerinde, karşılaştırmalarında şuna da dikkat edeceğim.
Evet.
Acaba gerçekten benim istediğim sayı aralığında bir artış mı sağlıyor veya kontrol mü sağlıyor? Aksi takdirde ben burada sonsuz bir döngüye neden oldum. Benim happy topu yapacağım belki 10 sayı vardı, 100 sayı vardı, milyon sayı vardı. Ama benim şimdi niye katrilyon sonsuz düzeyde ben bunu böyle döngünün içerisine sokuyorum ve kodumun tıkanmasına neden oluyorum. Artık benim işlemcim başka bir iş yapmıyor. Çünkü ben ondan şunu istemişim. Bu for çalıştığım müddetçe bu işlemi yap. Değil mi? Başka bir sensör okuması istememişim, başka bir led yakmasını istememişim, başka bir motoru drive etmesini istememişim. Benim yapmak istediğim şey şu. Diyorum ki buradaki koşul sağlandığı müddetçe şu aşağıdaki işlemleri yap. Buradaki koşulum da sonsuz döngüye neden olduğu için neye neden olduğum şimdi ben? Sistemi tıkamama, sistemin sorun vermesine neden oldum. Dolayısıyla bu neye neden olacak? Sisteminizin belki hata bulmasına neden olacak. Tabii eğer Arduino'da çalışıyorsanız Arduino'nun ortalama 52 gün çalışma süresi var. En azından 52 gün boyunca bu otomatik olarak kendini tıkıyor. 52. gün bitti, yeni gün başladı, yine aynı şey. Yeni an başladı. Ne yapacak? Kendi yine abort etmeye, kendi tamamen bütün enerjisini buraya vermeye çalışacak. Geçelim, başka örneğe geçelim. Şöyle bir yapımız olsun. Sorumuz olsun. Sorumuz diyor ki bize. Ben PWM pime bir değer göndermek istiyorum. Bu gönderdiğim değere bağlı olarak benim motorumun çalışma hızını ayarlayacağım. Hemen şöyle ne yapalım? Tahtaya döngümüzü yazalım. Loop ve setup kısımlarını geçiyorum. Onlar değil şu anda bizim için şey olan, geçerli olan kısmı for döngüsü. Yine for i eşittir sıfırdan i küçük eşittir 255 oluncaya kadar i'yi arttır. Evet. Sonra hemen güzel parantez açıyorum ve güzel parantezimi kapatıyorum. Açtığım her şeyi kapatıyorum ki bana kodla ilgili ileride bir sorun çıkarmasın. Ne diyorum?
Analog write, işte bunun mesela 6 numaralı, 9 numaralı, evet 9 numaralı ve burada kaça bağlamış? 10 numaralı pime. Fark etmiyor. İkisi de PWM olduğu için. 10 numaralı PWM'e bağla. 10 numaralı PWM'e i değerini gönder. Tamam mı? İ değerini gönder. Ne kadar bekle? Burada ne kadar bekletmiş? 10 milisaniye. Gayet iyi bir değer. O zaman şu güzel parantezi de böyle biraz daha yakın bir yere getireyim. Benim çalışma mantığım neydi? 1, 2, 4 ve 3. Tamam. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Önce bir numara. Tamam, geldim. İ'min değeri kaç şu anda?
0.
0. Güzel. İ'min değeri şu anda 0. Şu i değerini, tamam mı? Analog kayıt diyorum ya. Şu değeri sürekli kontrol ediyorum. Kaç? 0. Sonra 1, 2, 3. Geldi, geldi. Kaça kadar? 255'e kadar geldim mi?
255.
Tamam, 255'e geldim.
Evet.
İ'min değeri kaç oldu? Şu anda 256.
256.
256 255'ten küçük eşit mi? Hayır.
Hayır. False.
O zaman ne oldu? For döngüm bitti.
Bitti.
Değil mi? For döngüm bitti. Peki bunun bir gerilim kaynağı olarak çalıştığını, nasıl çalıştığını bulmaya çalışalım. Şöyle. Burası 255 olsun. Burası 0 olsun. Burası da zaman olsun. Tamam mı? Şöyle önce kaçtı? 0, değil mi? Kaça kadar çıktı?
255.
255'e kadar çıktı değil mi? Tam 255'te ne oldu? Yani 5 volt gerilime ulaştı. 255'ten sonra bu nasıl çalışıyor mu?
Program bitti. Çalışmıyor. Bitti program.
Tamam, bitti. Tamam, 255'e geldi, bitti. Fakat bu void loop döngüsünün içinde olduğu için şurada başka bir güzel parantez, burada da bir başka güzel parantez olduğu için loop ne yapıyordu? Sonsuz
Sürekli
Tekrar edecek, başa
kere,
tekrar ediyor.
dönecek.
efendim?
Tekrar ediyor sürekli.
Tekrar ediyor, başa dönecek.
Sonsuz kere mesela çalışmaya başladı. Tamam, geldim. For döngüm geldi. Burada bitti. 256 olduğunda bitti. For'un tamamı çizik yedi. Sonra imleç buraya geldi. İmleç geldi. Buradan başka yapılacak işlem olmadığı için şu güzel parantez. Hangi güzel parantez? Loop'a ait güzel parantezin sonuna geldi. Loop otomatik olarak bitti. Loop bittiği zaman nereye geri gidecek? Tekrar loop'un en başına gelecek.
Tekrar loop'un en başına geldiği zaman i'nin ilk değeri kaç oldu şimdi? 256 değeri.
0.
En son 256 idi. Şimdi kaç oldu?
0.
Heh, çok güzel. Niye? Çünkü biz diyoruz ki for'un içerisine girer girmez ilk yapacağın işlem ne olacak? İ'yi kesinlikle sıfır olarak alacaksın. İ'yi kesinlikle sıfır alman gerekiyor ki benim buradaki for'umun benim istediğim şekilde çalışmasını sağlayabileyim. Tamam. Geldim. Tekrar bu for ne yapacak? Sıfırdan 255'e kadar değer arttıracak mı? Yani ne olacak? Şöyle, hemen şöyle şuradan göstermeye çalışayım. Mesela bu da T1 anında otomatik olarak ne yapacak yine? Şuraya kadar gelecek. Değil mi? Yine 255'e gelecek. Yine 255'e geldiği zaman ne olacak? Şart sağlamadığı için 256'da otomatik olarak kapatacak burayı. Kapatınca nereye düşecek yine? I eşittir 0 değerine düşecek. Tamam mı? I eşittir 0 değerine düşecek. Ve dolayısıyla bu şekilde gidecek. Yani buranın yaptığı işlem ne? Benim motoruma mesela 0 volttan 5 volta kadar 0 volttan 5 volta, yani 0'dan 255'e kadar gerilim ver, gerilimi kes. 0'dan 255'e kadar gerilim ver, gerilimi kes. 0'dan 255'e kadar gerilim ver, gerilimi kes. Tamam mı? Yani benim LED'in parlaklığını arttır, kapat. Arttır, kapat. Arttır, kapat işlemi yapıyoruz değil mi? Şu anda buradaki işlemde. Yani dolayısıyla benim burada işime yarayan devrede ürettiğim çıktı nasıl olacak? Loop'un içerisinde yer alan bu kavram ile ben şu anda 0'dan 255'e kadar bir değer üretiyorum. Ürettiğim değeri 10 numaralı dijital pimdeki alana gönderiyorum. 0'dan 255'e kadar değer gönderiyorum. 0'dan 255'e kadar değer gönderiyorum. Bunu ne kadar yapacağım? Bunu benim işte Arduino'daki enerji bitinceye kadar sürekli bu işlemi tekrar etmeye başlayacağım. Sürekli LED'in parlaklığını arttıracağım, azaltacağım. Arttıracağım, azaltacağım ve dolayısıyla işlemimi burada sona erdirmiş olacağım. Sonraki örneklere geçmeden önce bu dersi şimdi bitirelim. 11.40'da ikinci dersimize başlayalım. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam.